Dünyanın en neşeli figürü ama arkasında kimsenin bilmediği karanlık bir geçmiş olabilir desek. Bugün herkes Noel Baba'yı kırmızı kıyafetli, tüylü sakallı bir adam olarak tanıyor. Ama bu hikayenin kökeni hiç de masum değil. Noel Baba efsanesi, kuzeyin karanlık ormanlarında yaşayan gizemli bir figürden geliyor. Gece boyunca gökyüzünde dolaştığına inanılan görünmez bir varlık. Kimi kültürlerde çocuklara hediye getiriyor, kimilerinde ise kötüleri cezalandırıyordu. Daha sonra bu esrarengiz figür, Roma dönemindeki Aziz Nikolaus ile birleşti. Ancak tuhaf olan şu, Aziz Nikolaus'un yaşadığı coğrafyada kırmızı giymesi, ren geyikleri, uçan kızağı, hiçbiri yoktu. Peki bunlar nereden geldi? Bazı araştırmacılar, Kuzey Avrupa'daki kadim şaman ayinlerini işaret ediyor. Şamanların kullandığı kıyafetler, uçma ritüelleri ve yılın en karanlık gecesinde yaptıkları ruh yolculukları, bugünkü Noel Baba görüntüsüne şaşırtıcı derecede benziyor. Yani Noel Baba belki de binlerce yıl önce başlayan karanlık bir kış efsanesinin modern hali. Peki sen ne düşünüyorsun? Noel Baba gerçekten bir iyilik sembolü mü yoksa eski çağlardan kalan gizemli bir varlığın günümüze uzanan gölgesi mi?